Eva'ya bakar mısınız? Kendine oyun buldu. Anneciğim hadi gel. X-ray'den geçirmedik. <laughs> Çantalar gibi Eva da geçti oradan. Hadi gel bakalım. Güzel oyun oldu mu?
Oldu.
Tamam hadi gidelim şimdi. Bagajlarımızı verelim. Eva çok eğlendin galiba. Bakar mısınız ya? Eva ile dayısı tartışıyor şu an. Gel çocuğumu rahatsız etme. Gel gel gel. <laughs> Gel git şuradan. Tamam gel gel. Dayına yaklaşmadan anneciğim. Gel. Gel git şuradan. <laughs> Kaçtın ama ondan. Aferin sana, süpersin. Dayından kaçabildin.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Eva ile şimdi İstanbul'dan Fethiye'ye uçakla gidiyoruz. Eva'nın dayısı getirdi bizi. Uçağa bineceğiz birazdan. Eva heyecanlı mısın?
Evet.
Evet Eva heyecanlı, valizlerimiz var. Şimdi burada ineceğiz, içeriye gireceğiz, kontrollerden geçeceğiz. Bakalım bakalım neler olacak. Eva kendi valizini kendisi taşıyor.
Arkadaşlar. Şimdi
Evet şimdi, şimdi içeri gireceğiz. Hadi devam et bakalım, şuradan gireceğiz. Eva götürsün valizini, kendisi taşıyor. Biraz ağır ama tekerlekleri olduğu için rahat rahat götürüyor, ağır değil diyor. Süper. Buradan giriyoruz içeri. Ay ambulans mı geçiyor? Ne geçiyor arkadaşlar? Ambulans geçiyor galiba. Bak Eva şu taraftan. Orası açık. Burada da Eva'nın bebek arabası, sırt çantası falan var. Bunları şimdi bagaja vereceğiz. Eva sen de X-ray'den geçecek misin acaba? Bakalım Eva geçecek mi? Uuu çok kalabalık Eva. Gel. Evet ya, herkes uçağa biniyor galiba. Taşı taşı valizini. Çek çek, şu az olana geçelim gel. Şuraya geçelim. Gel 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 gel. Buraya kadar gel Evoş. Evet onu kapatacağız.
ben bunu kapatmaya çalışacağım.
Şöyle basıyoruz. Sonra biraz yukarı kaldırıyoruz. Sonra kendisi zaten kapanıyor. Hadi şimdi buraya koyacağız. Ağır mı, yardımcı olayım mı?
Herhalde.
Ağır değil mi? Oo. Ay anneciğim dur, bir yerin ağrır. İlla Eva kaldıracak galiba. Allah Allah Allah, çok ağır gözüküyor.
Hadi.
Tamam gel bunları koyalım. Gel ben yardım edebilir miyim sana? Aa inat da vermiyor ya. Yardıma ihtiyacın var galiba. Eva'ya bakar mısınız? Kendine oyun buldu. Anneciğim hadi gel. X-ray'den geçirmedik. <laughs> Çantalar gibi Eva da geçti oradan. Hadi gel bakalım.
Güzel oyun oldu mu?
Oldu.
Tamam hadi gidelim şimdi. Bagajlarımızı verelim. Eva valizin üstüne oturdu arkadaşlar. Ay ay ay.
Öyle yapmayacak.
Böyle, ama nasıl çekeceğim başka türlü? Böyle çekmem gerekiyor.
Ver ben çekeyim onu sen.
Şaşkın. Kırılacak ama bu. Aa, hiç güçlü değilim. Çok olmuyor böyle. Gel. Ya dayısı sinirlendirme Eva'yı. Al.
Geç yanımdan.
Git git biz uzaklaşalım ondan. Eva oyun oynuyor ya Eva resmen. Allah Allah. Hadi bakalım sür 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 süper. Nereye gidiyor bu kız acaba ya? Ben de Eva yorulur diyordum. Eva'nın haline bakın, oradan oraya koşturup koşturup duruyor. Evacığım gel bakalım, şimdi bagajlarımızı vereceğiz. Bagajları vereceğiz. Dayını takip etmelisin Eva. Allah'ım. Bakalım nereden vereceğiz? Burası çıkış diyor. Girişe doğru gidelim. Eva çok eğlendin galiba. Şimdi Eva'nın valizini koyacağız buraya. Ee, diğerini de Eva adına yapacağız.
Bir dursun ya şu.
Dur anneciğim.
Var bana. O da bana var.
O Eva'nın bileti galiba. Onu yaptık. Şimdi seninkini yapacağız. Abi Eva'nın kimliği.
Ben
Benim kimliğimi alıyorum buradan. Anneciğim ikisi aynı anda olmuyor. Bir tanesi oluyor. Bak bunu yaptık, gördün mü? Bunu yaptık. Şimdi ona yapacak dayın.
ben yapıştırmak istiyorum.
Tamam. Çıkınca dayın yardımcı olur sana.
Dayı ben yapıştıracağım.
Tamam.
Al onu yapıştır.
Sakin ol. Bunu bırak. Heh.
Ya
Ya şaşkın ya. Ver o çöp. Çöpe atalım onu. Eva'nın kakao sütü de orada. Dayısıyla kavga ediyor bir yandan da Eva şu anda.
dayım izin vermiyor.
Anneciğim daha çıkmadı ki, çıksın o zaman yaparsın.
Çizim var.
Hiç izin vermeyeceğim.
Yapar yapar.
Hiç izin vermeyeceğim.
<laughs> Dayısıyla tartışıyor şu anda. Hır yapıyor. Anneciğim şaka yapıyor. Dur verir anneciğim.
Çok beklersin.
Çıkmadı daha. Bekle kızım. Burada da bunlar var arkadaşlar. Bakın Eva'nın burada labubusu da var. Birazdan çıkacak. Bekle bakalım.
Yapıştır.
Eva şimdi onu buraya yapıştıracak. Neresinden açılıyor?
E bunu çıkartacak da oho. Beceremez.
Yapıştırır benim kızım. Benim kızım hepsini halleder değil mi Eva? Gel yardımcı olayım. Şaşkın dayı.
Ama ben
Sen yapıştıracaksın. Tamam bekle. Bunu artık alabiliriz buradan. Gel.
Sen bilmiyor muydun Eva bunu?
ya ben yapıştırmayı
Tamam sen yapıştıracaksın. Tamam sakin ol, sen yapıştıracaksın. Sakin. Çok sinirlendi Eva arkadaşlar ya. Aa hırlıyor.
Sanki hayatında havalimanı görmüş.
<laughs> Tamam gel bunu buraya koyalım. Aşk olsun.
Sanki Fethiye'de havaalanı var.
Eva'nın bu kaçıncı uçağa binişi? İkinci binişi.
Bu bu. Bu onu bile bilmiyor. Şuraya bak.
<laughs> Aa eline yapıştı.
Elini uzat. Şaşkın.
<laughs> Bak şuradan geçir.
Ya bu dayın da aa elimizde kaldı.
Oğlum öbür tarafından yapıştıracaksın.
<laughs>
Burası ne? <laughs>
Dayısı göster. Aa, kavga ediyorlar.
Bak buradan bunu tak.
Bir türlü yapamadık arkadaşlar. Yarım barkodları da bende kaldı.
Ben kaldırdım, sen getir.
Galiba uçağa geç kalacağız böyle giderse çünkü dayısı ile Eva bir türlü anlaşamadı.
Bunu çek.
Aa, anlaştılar.
Bunu da böyle yapıştır.
Tamam, süpersiniz.
Tamam bak.
Hadi bakalım gidiyoruz şimdi.
Şimdi gidebiliriz.
Bagajları vermemiz gerekiyor şimdi. Gel Evacığım. Hop şuradan şuradan şuradan. Hey abicim buradan. Gel bakalım Evacığım. Biz bagaj etiketlerimizi aldık arkadaşlar. Şimdi bagajları şuradan teslim ediyorsunuz. Gidiyoruz oraya doğru. Eva ile dayısı tartışıyor şu an. Gel çocuğumu <laughs> rahatsız etme. Gel gel gel. <laughs> Gel git şuradan. Tamam gel gel. Dayına yaklaşmadan anneciğim. Gel. Ya, git şuradan.
Gel buraya gel.
<laughs> Kaçtın ama ondan. Aferin sana, süpersin. Dayından kaçabildin. Döndür döndür, virajı alamadın ya. Şuraya döneceksin. Aa, şaşkın kız ya, virajı alamadı resmen. Dayına yetişelim, teslim edelim bunları. Sonra da gidelim hangi kapıdaysa oturalım orada, bekleyelim uçağımızın kalkmasını. Dön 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 dön, süper. Evet, iyi gidiyorsun. Ay, abime yaklaştık. <laughs> Aman aman, aranıza girdim tamam.
Bırak ya.
<laughs> Aranıza girdim ama bir şekilde ulaşıyor.
Beni bırak. Beni bırak.
<laughs> Bir şekilde ulaşıyor bu dayı ya. Gel. Tamam, uzaklaştı dayı. Gel anneciğim. Valizinle vedalaş şimdi. Uçağın bagajına koyacaklar valizi. Bir de siyah çantamızı.
Merve versin şeyleri.
Al bakalım. Bıyım bıyım. Getir onu da koy buraya Evacığım. Getir dayının yanına. Tamam, getir dayının yanına. Bunlar da bizimle gelecek uçağa. Eva bu tarafa. Gel dayının yanına gel. Bu tarafa. Heh, tamam. Bir tanesi gidiyor. Bay bay. Eva'nınki de şimdi gidecek. Yeni bagaj ekliyoruz. Ay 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 aman çok ağır geldi galiba. Gel. Yatır bunu. Heh, tamam.
Sen de üstünü bin. Seni de bagajı gönderelim.
Hayır. Hayır şaka yapıyor kızım gel.
Bin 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 bin. Seni de uçağın bagajını da gönderelim.
<laughs> Hayır hayır şaka yapıyor kızım gel.
Tamam bırak artık onunla oynamayı.
Tamam.
İki tane vermiyor.
Birazcık bekle, o kendisi gidecek.
Bagajı.
Bak bagajın gidiyor şimdi. Etiketi görmediği için bagaj tam gidemedi. Ben şimdi etiketi okuyacak şekilde abi koyuyor. Göndereceğiz. Aa olmadı, tekrar yapacağız. Bagajın gidiyor. Eva dayısıyla tartışıyor orada. <laughs> Ya abim de keyif alıyor Eva'yı sinirlendirmekten. Gel gel. Aa bagajın gitti. Bay bay bagaj. Gel Eva gel. Gidecek zaten, bizi bırakacak şimdi. <laughs> Ay. <laughs> Kaç kaç dayından kaç.
Bebek arabanız.
Ya dayısı diyor ki öp beni yoksa gitmem diyor. Eva da öpmüyor çünkü sinirlendirdi dayısı onu. Aa tamam, çocuğumu rahat bırak. Kaç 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 kaç. Hadi biz gidiyoruz, görüşürüz, bay bay. Eva gel, biletimizi tut. Gel gel. Gel kaçalım. <laughs> Gel tamam tamam.
İstemiyorum. Gitsin yanına.
Hadi gel bak buraya gireceğiz.
Dayım gitsin.
Gitti zaten. Gitti zaten.
O da yanımıza geleceğini biliyorum.
Gelmeyecek anneciğim, gelmeyecek.
Biliyorum.
Gelmiyor, hadi gel girelim içeriye.
Gelecek. Biliyorum.
Gelmiyor kızım, bak burada labirentten gideceğiz şimdi. Gel. Uuu çok hızlı.
O da gelecek.
Buradan gideceğiz şimdi. Ne kadar da kalabalık değil mi? Gel bakalım. Arkadaşlar labirente bakar mısınız? Şuraya kadar gideceğiz şimdi böyle. Eva kaybolma, gel peşimden. Dayın daha buraya gelemiyor artık. Artık dayı buraya gelemiyor. Arkadaşlar kapıyı bulmaya gidiyoruz. Eva'ya bakar mısınız? Tam yoruldum dedi. Bebek arabasına bindi, sonra yürüyen bandı görünce dedi ki ben bunda yürümek istiyorum. Evet seni götürüyor. Ama sen de hızlı gidince daha hızlı gitmiş oluyorsun. Hop. Kapımıza çok yaklaştık arkadaşlar. Birazdan oturacağız. Uçağın kalkmasını bekleyeceğiz artık. İniş. Ve geldik kapıya. Burada oturup bekleyeceğiz artık Eva'cığım. Tuvaletin var mı? Tuvalete gidelim.
Yok.
İster misin?
Uçakta ses var ya oraya.
Uçağı çok var ama daha kalkmasın uçağın. İstersen götürebilirim seni. Ha? Tamam hadi gel oturalım o zaman. Gel bakalım. Ay Eva uyuyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Anons geçiyorlar ama birazdan uçağımız gelecek. Eva uyuyor. Ne yapacağız? Aa uyandı.
Neden anlatıyor?
<laughs> Şakacıktan uyuyormuş.
Neden anlat çekiyor?
Uçağını kaçırmaman için herkes için sırası tüm uçuşlarda anons geçiyor. Eva uyuyor arkadaşlar. Bakar mısınız ya? Yine uyuyakaldı ya. Bu ikinci uyuyuşu. Şş, uyan. Bak yine anons geçiyor. Hadi kalk bakalım.
Ne oldu?
Gıdı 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 gıdı. Uçağa bineceğiz, kalk.
Şimdi mi?
Evet birazdan. Uyuyor numarası yapıyor ama oyun oynamak istiyor şu anda aslında Eva. Bakar mısınız?
Hadi.
Ela'nın aldığı ayıcığı çıkarttı Eva.
Arkadaşlar o şimdi e, annemin kardeşiymiş.
Benim kardeşim mi bu?
Ben de e, uyuyakalmışım.
Tamam.
Doktor uyuyakalmış.
Tamam doktor şimdi uyuyakalmış. Uyanır mısınız doktor? Doktor hanım uyanır mısınız? Kardeşimi getirdim, muayene etmeniz gerekiyor. Neyse uyanmıyor, gideyim ben. <laughs> Hemen uyandı, gördün mü?
<laughs>
Ayıcık bile güldü vallahi sana. <laughs> Hadi bakalım aç, doktorculuk oynayalım.
Hadi bakalım uyumuş şuraya bak.
Evet uyuyabilir, insanlar yoruluyor çünkü burada uzun saat bekledikleri için. Açayım, yardım edeyim mi? Yok yardım etmeyeceğim galiba.
Evet.
Eva kendisi açacak gibi gözüküyor.
Ben bunu açarım.
Tamam biz biraz doktorculuk oynayalım.
Aç.
Arkadaşlar anonslar geldi. Biz şimdi uçağımıza bineceğiz. Gördüğünüz gibi şu siyah yerden geçeceğiz. Tünelden sonra uçağımızın içine gireceğiz. Şurada da bir sürü uçaklar var.
Birisi günden Uçağa bindik.
Sen daha önce evet bir kere daha uçağa binmiştin.
Evet, onda ağlamıştım ama artık onda biraz alıştım.
Evet.
O yüzden artık hiç korkmuyorum.
Evet, şimdi bineceğiz. O zaman baban da vardı. Şimdi ikimiz baş başa gidiyoruz. Hadi gel bakalım, sıraya girelim artık. Gel bakalım, gel bakalım. Gel anneciğim, buraya sıraya girelim. Burada bekliyoruz, tamam mı? Sıraya gireceğiz şimdi. Eva kendi biletini verecek. Ben kendi biletimi vereceğim, değil mi Eva? Evet, şimdi sıraya geçtik. Gidiyoruz, ilerliyoruz yavaş yavaş. Sıranın bize gelmesini bekliyoruz. Eva sürekli diyor ki buraya oturalım, buraya oturalım diyor. Şimdi numaramızı bulup oturacağız arkadaşlar. Biraz daha ilerlemen lazım. O da değil. Merhaba, kolay gelsin. O da değil. O olamaz zaten, dolu.
Arkadaşlar ben bunu yerken tablet izleyeceğim ama internetim kesik.
Aa, internet yok Eva'nın. <laughs> Olsun, birazdan kalkışa geçiyoruz. Eva, kalkış anı nasıldı? Güzel miydi? Arkadaşlara söylesene.
Arkadaşlar çok güzel kardeş ama ben babama
Arayamazsın ki şu an. Uçuş modunda her şeyimiz. Arkadaşlar Eva'ya bakın, dondu kaldı, indik. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bagajlarımızı almaya gidiyoruz Eva ile birlikte. Eva heyecanla şuradan valizinin çıkmasını bekliyor. <laughs> Valizi çıksın alalım. Babası bizi bekliyor. Ve uçak yolculuğumuz son buldu. Eva şimdi bebek arabasına oturacak, babasına kavuştu. Babama çok sarılacağım, çok sarılacağım dedi dedi durdu. <laughs> Oh, kıyamam. Hoşçakalın arkadaşlar. Eva'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Eva ne yapıyor biliyor musunuz? yirmi dört saat arabanın içinden çıkmıyor. Hem de kiminle? Bu tatlı kediyle birlikte. Neler getirdin arabaya, bize gösterir misin Eva'cığım?
Motorama.
Evet, Stanley'sini getirmiş.
Kedinin çok akıllı.
Evet, Bücür'ün toka kutusu dediği de oyun hamuru kabı.
Ve sular.
Slime, slime. Arabada olur mu anneciğim slime? Ve bir Cry Baby, bir tane kitap gördüm. Bir de o arkadaki renkli şey ne Eva?
Kedinin oyuncağı ve gözlük.
Ya sen kedi sıkılmasın diye onun oyuncağını da mı getirdin buraya? Süper. Arkadaşlar bakar mısınız? Kediyi ona mı koyacaksın? Bakayım. Koydun mu içine?
Ortada durdu.
Aa, duruyor. <laughs> Oyuncağının içinde duruyor. Wow, bu tarafa geçecek şimdi herhalde. Bakalım geçecek mi?
<laughs> Yalınca o tarafa gidiyor.
Geçmedi ya. Oradan bak bak pencereden bakıyor arkadaşlar.
Bazen geçiyor. Bazen ama geçiyor.
Şuna bakın. Ya Eva ya, ne yapacak acaba Bücür başka?
Anne, arkadaşlar bazen geçiyor ama.
Bazen geçer. Evet. O ne? Slime mıydı?
Yani.
Slime yapışmış mı? Arabada dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü arabanın bir yerine yapışırsa baban bizi Ne yapar biliyor musun?
Kovar.
Var ya çok kızar bize. Değil mi?
Kovar.
Kovar mı? Niye kovsun kızım? Arabadan mı kovar?
Evden kovar.
Evden kovar. Baban bizi. Kıyamaz anneciğim. Öyle şey mi olur? Babalar çocuklarını evden filan kovmazlar. Babalar, anneler çocuklarını çok severler. Akrabaları da çocuklarını çok sever. Babaanneleri de, dedeleri de, herkes çocukları çok sever. Aa, kedi çok miyavlıyor.
Anne bu biraz.
Kediyi bana verir misin önce slime'la oynamadan önce? Kedi çok korktu. Çok korktu. Bücürü bulmamız lazım. Nereye saklandı? İçinde mi hala?
Hala.
Hala içinde mi? Ver anneciğim bana bakalım onu. Ay Eva nereye saklandın? Nereye çıktın ya? Buldun mu bücürü? Şu yastığını ver önce, bücüre yer yapayım burada. Önce yastığı verebilir misin? Ver bakalım, bu koyunlu yastığını şuraya koyalım. Direksiyona bücür geçiyor arkadaşlar. Ver bakalım bücürü, korkmasın. Tamam. Gel kızım gel. Sen çok mu korktun? Gel. Gel otur buraya.
Allah.
Burası. Burası senin koltuğun, tamam mı?
Arkadaşlar bu biraz yapış.
Aa ne yaptı?
<laughs>
Bücür gel Eva, ver bana ver. Bücür gel, burası senin koltuğun. Direksiyona geçiyorsun sen. Anlaştık mı?
Ben onu sakinleştireyim.
Bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir seveyim. Tamam, ben senden öğrendim. Senin gibi yapıyorum şimdi.
Anne öyle sakinleştirme.
Ama sakinleşmiyor. Ay ay yine atladı ya. Eva arka tarafa geçmeye çalışıyor Bücür. Ne yapacağız?
Ya ben yapayım mı?
Yapsana. Arabanın direksiyonuna geçecek galiba. Bakalım orada oturabilecek mi bilmiyorum. Biraz sıkılmış galiba.
Kemer taksak olur.
Olmaz anneciğim, kemer onu korumaz. O küçücük bir şey. Kulağa döndü kedinin. Kedinin kulağı döndü. Gel düzelteyim. Gel gel.
Allah.
Gel düzelttin mi? Tamam. Eva'nın saçlarına bakın. Einstein gibi uçuşuyor klimadan. Tamam, o nereye gitmek istiyorsa oraya gitsin o zaman. Tamam. O oyuncağın oraya gidecek herhalde. Sakin olsun da bir bakalım. Bakalım nereye gidiyor. Sen onu oyuncağına koy istersen. O buraya gelmek istemiyor sanırım. Ben o...
Benim kucağımda olsun.
Kızım sen bu ön tarafa mı geçeceksin? Eva karar veremedi arkadaşlar. Arabanın ön koltuğuna geçti şimdi.
<laughs>
Allah Allah. Bizi gezdirecek misin? Bu senin gezen evin falan mı?
Yok anne değil.
Sakın kornaya falan basarsın yanlışlıkla. Basma sakın, tamam mı?
Kilitliyorlar.
Kilitledik evet. Geç bakalım o tarafa.
Bücür sen geç kızım.
Bücür geçti sen.
Bekle ben.
Dur burada ben varım. Sığamayız dur. Aa, düşeceğim. Anneciğim ya beni düşürecektin az kalsın.
Kilitledim.
Allah Allah. Arabanın içine sığmıyoruz, sığmıyoruz. Ay Bücür'e bakın nerede? Eva tüm kapıları kilitliyor. Neden kilitliyorsun?
Hiç çıkamıyorum.
Bücür. Eva çıkmasın diye, çıkmayalım diye kapıları kilitledi. Bizi buraya hapsettin. Arabanın içinde ne yapabiliriz ki? Hem havada yirmi kaç derece? kırk bir derece, ne yirmisi ya?
Arkadaşlar ben ödev yapayım değil mi?
Ödev mi yapacaksın? Yap bakalım, kitabı oku bize. Eva bize bir de kitap oku.
One, two, three,
Sonra bizi gezdir. One two mu? Bu bir ödev mi?
seven,
Aa ne diyor ya?
ten.
Ten Yaşasın. Eva ödevini yaptı şimdi arkadaşlar. Klimayı daha çok açayım mı?
Ay çok az.
Çok açtım, burası bizi yakıyor. Değil mi? Bakın sunroof'u açayım mı? Yok açmayayım çünkü sıcak geliyor yukarıdan, değil mi?
Evet olmazsa.
Sunroof'u açmayalım. Kedi ne yapıyor? Eva kedi sıkılacak. Kedinin yanına git anneciğim.
Ben oraya gidemem yoksa bu aşağı iner.
Kediyi bul, kediyi bagaja kaçacak, bagaja. Atlayacak bagaja vallahi ya. Bir şey söyleyeceğim. Kedinin oyuncağını şu araya mı koysak yere? Ne dersin? Bana da yakın olur hem.
Ben alayım anne.
Kedi içinde mi?
Kedi.
Kedi içinde değilken yapsaydık keşke bunu. Yazık kediye. Dur korkutma.
Kedi.
Yavaş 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 yavaş.
Kedi.
Yavaş yavaş koyalım.
Kedi. Anne benim orada terliğim var.
Bir şey olmaz. Hah tamam süper. Orası kedinin yeri oldu. Buradan kediyi görebiliyoruz. Bakın oyuncağıyla da oynuyor. Alıştı galiba. Ne oldu?
Böyle atayım terliklerimi şuraya.
Aa, ön koltuğa terliklerini koydu Eva. Süper.
Süpüreceğim.
Ama sen artık buraya geçmen gerekiyor. Slime'ı kapattın mı? Ne yapıyorsun? Elinde kedi yok değil mi?
Yok.
Heh tamam, kedi biraz rahat etsin yahu. Hadi bakalım ne o? Slime oynayalım. Bakalım pıtırdatabiliyor musun slime'ını?
Eşyalarımı da bagaja koyuyorum.
Bagaja mı? Neden?
Çünkü bebeğimi şuraya sürttüreceğim.
Ha anladım. O zaman bunu şöyle koyalım.
Bunu da ön koltuğa.
Şunu da şöyle koyalım. Bunu da şuraya takalım. Kediye bak, kediye, kedi var ya arabanın ön tarafına geçiyor. Ne yapıyorsun? Her yeri dağıttın. Aa. Bebeği oraya mı bağlayacaksın? Cry baby sakın oradan kalkma. Yolculukta güvenliğin için oraya oturman gerekiyor.
Slime'ı da
Bücür ne yapıyorsun orada? Bücür. Bir de bana bakıyor ya. Gel burada durmak ister misin ya da burada? İster misin burada durmak? Yok atlıyor. <laughs> Arkalara bir yerlere atlıyor.
Haberine oldu.
Bak bak. Eva bırak da gitsin. Dur nerede rahat ediyorsa oraya gitsin.
Benim eşyalarımı yerine gidiyor.
Anneciğim nerede rahatsa oraya gitsin ya.
Ya.
Yine bunun içine mi koydun?
<laughs>
Bak bak nasıl bakıyor. Tatlışım benim. Cry Baby de arabanın koltuğuna oturtuyor Eva şu anda. Güvenliği için orada oturması gerekiyor. Eva her şeyi bagaja taşıdı ya. Her şeyi oraya taşıdı. Bücür ne yapıyor bu kız? Galiba Cry Baby'sini bağlayacak. Bağlayamadın mı daha? Ben çok susadım, bana bir su versene.
Bakacağım.
Çok susadım ya.
Ben de şimdi susadım.
Sen de mi susadın? Bu peki çılgın saç tokana ne diyorsun? Arkadaşlar nasıl Eva'nın saçındaki tokası bakar mısınız? Bayağı ördek var, böyle deli ördek galiba.
Bir tane.
Teşekkür ederim.
Çok
Al anneciğim, teşekkür ederim. Koy bakalım. Kediye bir bakayım. Kedicik. Aa, kedi artık alışmış, baksanıza uyuyor orada, uzanmış. Keyif yapıyor.
<laughs>
Evet, Cry Baby'yi de bağladığımıza göre, Bücür de burada rahat ettiğine göre biz artık slime mı oynasak, kitap mı okusak? Arkadaşlar hangisi sizce? Eva, ne diyorsun? Ne yapalım? Yoksa arabayla gezintiye mi çıksak?
gezintiye.
<laughs> Ya olmaz ya. Olmaz ya. Cry Baby oturuyor orada.
Siz de gezintiye Çile.
Bücür'le sonra gezintiye çıkarız. Bugün hava kırk bir derece. Dışarıda bugün yanarız. Başka zaman Bücür'ü gezdirelim.
Sadece arabayla gezeriz. Hiç em, arabadan in.
Çok mantıklı, çok çok mantıklı bir şey söyledin gerçekten.
Ben de kemerimden olmayız. Azıcık bir tur atarız.
Hmm, ama nasıl olacak ki yani bilemedim şimdi.
Bücürle bir tur atarız.
Bücür'le bir tur atmak istiyor ev arkadaşlar. Sizce tur atılmalı mı atılmamalı mı bilemedim ki.
Atılır.
Atılır diyor. Atılır diyenler videoya like atsın.
Ama bücürle atılır. Ama şimdi bücürle like.
Ay Bücür ne yapıyor orada?
<laughs> Arkadaşlar şimdi bücürle şey yapalım.
<laughs> Bücür oradan ayağını yakalayacak. Araba sallandı araba. Zıpladın ya, araba sallandı şaşkın.
Arkadaşlar şimdi bücürle em, arabada gezintiye çıkalım.
Arkadaşlar size söylüyor ama benim anlayıp onu gezdirmemi bekliyor. Ah yakalanıyordun az kalsın Bücür'e. Arkadaşlar ay kaç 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 kaç. Bücür seni yakalayacak anlaşılan.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı, ziline basmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.
Eva, Eva, Eva.